Yenigün TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Cansu Yüksel. İzmir'de öne çıkan gelişmelerle karşınızdayız. İzmir'de Darağacı olarak adlandırılan bölgede bulunan tarihi elektrik fabrikası 35 yıldan bu yana adeta çürümeye terk edildi. Uzmanlar tarihi yapının yok olmasına göz yumularak kent suçu işlendiği görüşünde. İzmir, sanayi devriminin önemli bir unsuru olan elektrikle 1905 yılında hava gazı fabrikasının enerji üretmesiyle tanıştı. Kentin büyümesi ve enerji ihtiyacının artması sebebiyle günümüzde liman arkası bölgesi olarak bilinen ve Darağacı olarak adlandırılan bölgede yeni bir fabrika kurulması kararı alındı. 1926 yılında inşa çalışması başladı ve 1928 yılında hizmete girdi. 61 yıl aralıksız hizmet vermesi sonrasında elektrik fabrikası 30 Ağustos 1989 tarihinde üretim dışı bırakıldı. 98 yaşındaki tarihi yapının kentin kültür sanat hayatına kazandırılması için İzmir Büyükşehir Belediyesi 2003, 2016 ve 2017 yılında girişimlerde bulundu ancak bu girişimler karşılık bulmadı. Özelleştirme İdaresi tarafından 2019 yılında Ankara'da gerçekleşen satış ihalesine İzmir Büyükşehir Belediyesi adına Grand Plaza AŞ katıldı ve ihaleyi 35 milyon lira teklifle kazandı. Bu sefer de Özelleştirme İdaresi kamu şirketlerinin ihaleye katılamayacağını belirtip ihaleyi iptal etti. Son yıllarda yeniden ihaleye çıkılacağı gündeme geldi ancak hiçbir çalışmanın yapılmaması nedeniyle tarihi elektrik fabrikası 35 yıldır çürümeye terk edildi. Cumhuriyet Halk Partisi Karabağlar Belediye Başkan Adayı Helil Kınay Yenigün TV'ye konuk oldu. Yürüteceği çalışmalar hakkında bilgi veren Kınay, Karabağlar'da kentsel dönüşümde Murat Karayalçın'la çalışacaklarını açıkladı.
Buranın benim için ayrı bir özelliği de var yıllarca söylediğimiz sözlerde. Ben Yenigün TV aslında benim de ailemdi. Burada köşe yazılarımla, yaptığım programlarla kentlerin, kent yaşamının, kent mücadelesinin nasıl olması gerektiği konusunda çok değerli yol arkadaşlarımla sohbetler dile getirdim. Yıllardır söylediğimiz sözler ne varsa burada programlarımızda, her bir programda sağlıktan ulaşıma, güvenlikten imara, planlamaya, eğitime kadar söylediğimiz her bir sözü Karabağlar'da ortaya koyacağız. Bunu yaparken de uzmanlarıyla beraber ortaya koyacağız. Ama izninizle bir paylaşımımı da buradan yapayım. Kendisine de sevgilerimi, saygılarımı göndererek.
Tabii ki de lütfen.
Karabağlar'da kentsel dönüşümü gerçekleştirirken biz sadece binaları değil, yaşamı dönüştüren, doğrudan bir kentsel dönüşüm yapacağız olması gerektiği gibi. Bunu yaparken de bu konunun uzmanlarıyla birlikte bilimden yana, mühendislikten yana, planlamadan yana ama halktan yana politikalarla beraber yapacağız. Türkiye'deki kentsel dönüşüm örneğine baktığımızda Yerinde kentsel dönüşümün en iyi örneği Ankara'da gerçekleştirilmiştir. Sayın Murat Karayalçın tarafından onun ekibiyle birlikte gerçekleştirilmiştir. Ve bugün hala örnek gösterilen bizim de kentlerimizde uygulayacağımız projelerin eksenidir. Biz Karabağlar'daki kentsel dönüşümle ilgili çalışmalarımızda ben buradan Sayın Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Sayın Murat Karayalçın danışmanlığında onunla birlikte bu çalışmaları büyüterek bu yapılan iyi örnekleri Karabağlar'da da hayata geçirerek gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla bizlerin ekibi, bizlerin çalışmaları ve bizlerin niyeti bu kişiler, bu anlayışlar ve bu partinin niyetidir. Karşı adaylarımızın değerlendirmeleri ve niyetinin neler olduğunu 20 yıldır zaten kayıplarımızla, acılarımızla ortaya koyduğumuz dayanışma sesimizin gücümüzün kısılmasıyla zaten görüyoruz. Biz Karabağlar'da sesimizi de, gücümüzü de, kadınlarımızı da, gençlerimizi de büyüttüğümüz, umudumuzu da büyüttüğümüz, Türkiye'yi değiştireceğimiz bir yolculuğa yeniden başlayacağız.
Narlıdere metrosuna ilişkin yeni detaylar açıklandı. 24 Şubat Cumartesi günü İzmirlilerin hizmetine açılacak Narlıdere metrosunda seferler ön işletim sürecinde 15 dakikalık sıklıklarla yapılacak. 287 milyon euro yatırımla yapılan Fahrettin Altay Narlıdere metrosu 24 Şubat Cumartesi gününden itibaren İzmirlilere hizmet vermeye başlıyor. Bu yeni metro hattı başlangıçta 15 dakika aralıklarla sefer yapacak. 7 duraktan oluşan ve toplamda 7,2 kilometre uzunluğundaki bu hatla Narlıdere'den Bornova Evka 3'e kadar olan mesafede kesintisiz bir ulaşım ağı sunulacak. İzmir'in Bayraklı ilçesinde zile basıp saklanan torun kapıyı açan 74 yaşındaki dedesini koşar adımlarla gelerek tabancayla bacağından vurdu. Olay anı anbean güvenlik kamerasına yansırken şüpheli polis ekiplerince yakalandı. Çevredeki güvenlik kamerasınca kaydedilen görüntüde şüphelinin dedesinin oturduğu dairenin ziline basıp saklandığı, kapıyı açan dedesini tabancayla ateş edip bacağından vurduktan sonra kaçtığı görülüyor. Öte yandan polis ekiplerince gözaltına alınan KEK, Bayraklı İlçe Emniyet Müdürlüğü Çocuk Büro Amirliği'ne teslim edildi. Zanlının buradaki ifadesinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi. Diğer yandan sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan yaralı dede ambulansa alınarak kaldırıldığı Ege Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi altına alındı. İstanbul'da yaklaşık bir yıl önce bir kişinin öldürülüp boş araziye gömülmesi olayıyla ilgili aranan zanlı İzmir'in Bayraklı ilçesinde yakalandı. İstanbul'da yaklaşık bir yıl önce öldürüldükten sonra cansız bedeni boş araziye gömülen Mehmet Berberoğlu'nun cinayet zanlısının ilçede olduğu bilgisine ulaşıldı. Firari katil zanlısı Murat A., Bayraklı ilçesindeki evine gelme ihtimali üzerine eve düzenlenen operasyonda bulunamadı. Çalışmaları sürdüren polis, Murat A'nın Orgeneral Nafiz Gürman mahallesindeki kız arkadaşının evine gideceğini tespit etti. Zanlı adrese düzenlenen operasyonla kıskıvrak yakalandı. Polis ekipleri tarafından gözaltına alınarak emniyete götürülen Murat A'nın İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne teslim edileceği öğrenildi.
İzmir'in Konak ilçesinde alacak verecek meselesi yüzünden çıktığı ileri sürülen tartışmada tabancayla göğsünden vurulan şahıs hastanede yaşamını yitirdi. İddiaya göre aralarında alacak verecek meselesi olan RB ile Mesut Karataş sokakta tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine RB yanında bulunan tabancayla Karataş'ı göğsünden vurdu. Karataş kanlar içerisinde yere yığılırken RB ise olay yerinden kaçtı. Mesut Karataş yapılan tüm müdahaleye rağmen dün yaşamını yitirdi. Gözaltına alınan zanlı ise emniyetteki işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. 22 Şubat 2024 Perşembe günü altın fiyatları gram altın 2024 liradan, çeyrek altın 3511 liradan, Cumhuriyet altını 14.194 liradan işlem gördü. Piyasalarda ise son durum şöyle: BIST 100 9381'den, dolar 31.01'den, Euro 33.74'ten, petrol 83.19'dan ve bono 43.36'dan işlem gördü. 23 Şubat 2024 Cuma günü İzmir ve ilçelerinde hava durumu şu şekilde olacak. İzmir 18 derece, Bornova, Karşıyaka 19 derece, Karabağlar 16 derece, Buca 17 derece, Çeşme, Dikili 18 derece, Urla, Foça 17 derece, Selçuk 19 derece, Çiğli, Aliağa, Ödemiş, Torbalı 18 derece, Menemen 19 derece olacak. Haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.